Başkanım hazır.
Ses sistemi arkadaş, mikrofon.
Al bekle başkanım.
Mikrofonu getirin buraya.
Yok canım, mikrofonu bekliyor başkanım, onu bekliyor. Ben o başkanın zaman kazanıyor.
Evet, İl Başkanım.
Yok yok, şimdi geçiverin. Sen aç.
Aç, aç, aç.
Ondan sonra bana bir iki kelime ben söyleyeyim, ondan sonra sen.
Hı. Evet, evet.
Başkanım hazır.
Hı.
Kıymetli partililerim,
Yakın tut abi, yakın tut abi mikrofonu.
Mikrofonu yakın tut.
Kıymetli Yarbaşı halkı, partililerim, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntıdan tarım arazilerini satarak değil, tarım arazilerini tarım üretimine katarak çıkma şansımız var. Ekonomik krizde elimizdeki mevcut arazileri satışa çıkarırsak daha ileriki yıllarda ekecek arazi bulamayacağız. Bu bağlamda bugün Yarbaşı'nda toplanmış bulunuyoruz. Buradaki satışa çıkarılan arazi Yarbaşı Belediye'mizin kooperatifi aracılığıyla bir nebze olsun tarıma faydalı üretim yaparken bilemediğimiz kimler tarafından betonlaşmaya çevrilmeye istenmektedir. Birkaç gündür araştırıyoruz. Osmaniye'de baktığımızda bir tek sadece Yarbaşı'nda bir arazi satışa çıkarılmış. Başka hiçbir yerde, Osmaniye'nin hiçbir yerinde arazi satışa çıkarılmamış. Bu neden? Burası Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olduğu için mi? Ellek Beldesi'ne TOKİ yaptırıyorsunuz. Düziçi ilçesine TOKİ yaptırıyorsunuz. Yarbaşı Beldesi'nin arazisini satıyorsunuz. Bu haksızlığın giderilmesini talep ediyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim. Eğitim dönemimiz başladı. Bu vesileyle de TOKİ uzun zamandır Osmaniye'deki başlatmış olduğu okulların hiçbirini bitirmedi. Şu an öğrencilerimiz ve velilerimiz müthiş bir şekilde problem yaşamaktalar. Bir an önce bu sorunun çözülmesi gerekirken kalkılmış şu an arazi satışına, TOKİ ev yapmaya geçilmiş. Bizim sorunumuz öncelikle Yarbaşı'nın sorunu, Osmaniye'nin sorunu, eksik olan okulların tamamlanması, inşaat halinin devam eden okulların bir an önce bitirilmesi ve Yarbaşı'nın girişindeki istasyon girişine kullanışlı şekilde bir alt geçidin yapılması. Öncelik budur. Öncelik Yarbaşı'ndaki halkın faydalandığı, belediyemizin, kooperatifimizin çalışanların faydalandığı araziyi satmak değil, öncelik Yarbaşı'ndaki temel ihtiyaçları gidermektir. Teşekkür ederim.
Değerli hemşerilerim, değerli hemşerilerim, söyleme. Saygıdeğer basın mensupları, uzun uzun konuşmayacağım. Teknik olarak belediye başkanımız size izahatta bulunacak. Ancak benim söylemek istediğim şudur. Artık ülkemizde satacak bir şey bulamadılar. Sata sata bitirdiler. Şu an Yarbaşı'nda belediye tarafından kurulan kooperatifin işlettiği tarım arazisini, üretime katkı veren tarım arazisini satmak istiyorlar. Biz buna direnmek istiyoruz arkadaşlar. Hep beraber olacağız. Sata sata bitiremediler dedim. Bitirttirmeyeceğiz. İnşallah 2023 seçiminde bu arkadaşlara güle güle diyeceğiz ve sattırmayacağız ülkemin bir karış toprağını. Satılanları da geri alacağız. Söz veriyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Evet. Bugün arkadaşlar burada toplanma sebebimiz belli. Öncelikle Sayın Yarbaşı belde halkının duyarlılığına ve buraya toplanmamıza gelmeleri için çok çok teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım Şükret Çaylı'ya, Sayın Milletvekilim Baha Ünlü'ye, Sayın İlçe Başkanım Mustafa Şen ve ekibine, Sayın İl Genel Meclis Üyesi Hasan Çoban Selahattin Torun Bey'e, Sayın Basınımıza, Sayın Belde Başkanımıza, Sayın Merkez İlçe Başkanımıza, Sayın Belediye Meclis Üyelerimize, tamamı yani AK Partili ve CHP'li tüm 9 meclis üyemize, sayın muhtarlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün buraya gelme sebebimiz TOKİ'nin bizim malımıza göz dikmesiyle burada toplandık. Biliyorsunuz Karaçarlı mahallemizde şu anda içerisinde bulunduğumuz fıstık ekili arazimizde burada 5 dönüm küsür bir de 4 dönüm aşağıda olmak üzere toplam 10 dönüm 650 metrekareyi TOKİ buradan satmak istiyor. Şu anlaşılsın. TOKİ buraya bir şey yapmıyor arkadaşlar. TOKİ burayı sataraktan Türkiye'nin belli bir yerlerindekilere rant sağlamak istiyorlar. Yani 40 yerde satış var şu anda. Sadece Osmaniye'de Yarbaşı'nda. Burada şunu anlıyoruz. Osmaniye Yarbaşı'nda Cumhuriyet Halk Partili bir belediye olduğu için mi sadece burayı satmak istiyorsunuz? Daha önce bundan 1-2 ay önceye kadar öğretmen okulunun arazisini satmaya kalkmışlardı. Orada basın ve halkın tepkisiyle gördükten sonra oradan vazgeçildi. Evet, biz de öğretmen okulunun arazilerinin satılmasını istemiyoruz. Onun satılması olmadığı gibi bizim de buradaki iki parça arazimizin satılmasını istemiyoruz. Burada biliyorsunuz köy daha önceden mera olarak dediğimiz, dalgan olarak dediğimiz yerdi burası. Tek nefes aldığımız yer burası. Buradan elde ettikleriniz gelirlerle kimlere rant sağlayacaksınız? Beşli çetelere mi vereceksiniz? 10 dönüm sizi kurtarmaz. Atatürk'ümüzden kalma bir sürü arazilerimizi sattınız. Fabrikaların hepsini sattınız. Doymadınız da burada 10 dönüm 650 metrekare yeri mi göz diktiniz? Buna Yarbaşı beldesi ve halk olarak sattırmayacağız ve karşı çıkacağız, direneceğiz. Burayı almak isteyenlere de ricamız şudur. Girmeyin ihaleye. Burayı almayın. Bizim nefes aldığımız bir yerlere göz dikmeyin. Burayı sizlere biz verdirmeyeceğiz. Peşkeş çektirmeyeceğiz. Sizler bu kadar otobanlarda yapıldı. Garanti verdiniz. Havalanları yaptınız, garanti verdiniz. Hastaneler yaptınız, garantiler verdiniz. Bu doymadınız. Size 10 dönüm yer mi kurtaracak? Tek nefes aldığımız yer buraydı. Burayı da sizlere peşkeş çektirmeyeceğiz. Direneceğiz. Kim girerse de ihaleye inşallah 2023'te iktidar olacağız. Sizlerden burayı alırsanız da dahi belediye olarak da hükümet olarak da elimizden gelen tamamını biz bunları yapacağız. Burası çünkü bizim yaşam alanımız. Satmak istediğiniz yer belediyemizde spor kompleksi olarak gözüküyor arkadaşlar. Yani geleceğimiz çocuklarımızın spor kompleksiydi burası. Halı saha ve Yüzme havuzu olan, tenis alanı olan bir yerdi. Ama şu anda görüyoruz ki burayı ayın 22'sinde açık arttırmayla satmaya kalkıyorlar. Gidecek olanlara bir daha sesleniyorum. Burayı almayın. Burada AK Partili meclis üyelerimiz de dahil. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Arif Erdem ve diğer arkadaşlara. Dün ilçe başkanını, AK Parti ilçe başkanını, milletvekillerini de aradılar tahminim. Burayı durdurun diye. Ama şu anda gördüğüm kadarıyla ilçe başkanı yok. Çünkü burası birilerine peşkeş çekilecek. Demek ki gelmiyorsa arkadaşımız bu işin içinde kendileri de var. Burada eğer satılırsa Yarbaşı'nda, Yarbaşı beldesinde AK Parti biz bitireceğiz. Çünkü bu halkın ortak malı. Burayı kimseye peşkeş çektirmeyeceğiz. Tüm arkadaşlarıma duyarlılığından dolayı, buraya gelmelerinden dolayı teşekkür ediyorum. Burası Yarbaşı'nındır. Yarbaşı'nın olacak da kalacaktır. Bunu bilin ki kimseye peşkeş çektirmeyeceğiz sizlere.
Direneceğiz ve kazanacağız.
Evet, burada direneceğiz. Direnerek de kazanacağız. Bunu böyle bilinsin. Burası basitçik bir olay değil. Bizim bir Karaçarlı'nın ismi vardır. Onu öldürmeyeceğiz. Burada kimseye buraya yer ettirmeyeceğiz. Burası bizim ortak alanımız. Gençlerimizin yuvasıdır burası. Spor kompleksi kurulacak. Bunda müsaade etmeyeceğim. Sizlere de ayaklarınıza sağlık. Bizleri yalnız bırakmadığınız için tekrar arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Yanımızda belediye başkanımız, kurucu belediye başkanımız Ökkeş Bey var. Ona da öncelikle teşekkür ediyorum geldiği buna sahiplendiği için. Kendisinin de birkaç olayı geçmişten anlatacakları vardır. Mikrofonu kendisine veriyorum.
Sayın Milletvekilim, değerli başkanım, değerli ilçe başkanlarım, değerli belediye başkanlarım, il genel meclis üyelerim, Yarbaşı'nın güzide insanları. 99-2009 arasında görev yaptım. O tarihte burası Merra'ydı. 55 dönüm. Ve biz Ankara'ya gittik. Orman ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan, TEDAŞ'tan, Karayollarından biz buradan görüş aldık. Daha sonra burayı 55 dönüm olarak Yarbaşı beldesine kazandırdık. Biz burada imarda futbol sahası olarak gösterdik. Düğün salonu olarak gösterdik. Okul yeri olarak gösterdik. Açık pazar yeri olarak gösterdik. Efendime söyleyeyim, halı saha olarak gösterdik. Ağaçlandırma bölgesi olarak gösterdik. Biz burayı hazinede satın aldık. Bize geçti bu. Zaten burası Merve'ydi. Bize kasabamız kazansın, sosyal faaliyetler olsun düşüncesiyle 55 dönüm yeri Yarbaşı kasabasına aldık. Hatta bunun yanında Karadere Mahallesi'nde de var hazine yer. 15-10 dönüm şimdi mevcutta fark olan yeri de biz aldık.
Yarbaşı Merkez Mahallesi'nde bu Cumhuriyet Parkı olan yeri de biz aldık. Burası Yarbaşı halkının yeridir. Burası herhalde anladığım kadarıyla TOKİ'ye verilmek isteniyor. Yanlış bir şey. Burası gençlerimizin, geleceklerimizin,
Satılıp sermayesi TOKİ'ye verilmek istiyor başkanım.
TOKİ de istemiyor biz canım.
TOKİ
geleceğe gençlerimizin gelirleriyle oynamakta bu arkadaşlar. Ben bunu kınıyorum. Değerli arkadaşlarım da geldi. Hepsi. Onlara da ayrıca teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun diyorum.
Arkadaşlar şu bilinsin. Üzerine basarak söylüyorum. TOKİ buraya
Giremeyecek, giremeyecek.
yer yapmıyor. Yani bina yapmayacak. Sadece satacak. Kendilere bütçe ayarlamaya çalışıyor. Birilerine rant elde edecekler. Yani Yarbaşı'na TOKİ geliyor da Yarbaşı Belediye Başkanı TOKİ yaptırmıyor anlamasın.
Yok.
Buradaki milli emlaktaydı. Buranın daha önce tapusu çıkartıldı ve Yarbaşı Belediyesi'ne verilmek istenmişti başkanım. Bu aşamada ne olduysa milli emlakın da elinden alınaraktan hızlı bir şekilde burayı satışa çıkarttılar. Biz de bunu 2-3 gün önce öğrendik. Ayın 20'sine kadar müracaat edilecek. Bizler de gerekirse bu ihaleye gireceğiz. Şu anda buraya yani 2 milyon 958 liraydı galiba. Yuvarlak hesap 3 milyon lira bir değer biçiliyor. Biz de imkanlarımızı zorlayaraktan gerekirse almak için tüm çabamızı sarf edeceğiz ve bunları kimseye buraya mal etmeyeceğiz. Niye bizim arazimize biz 3 milyon lira para verelim de başka bir yerdeki TOKİ'lere yahut da birilerine cebini dolduralım? Ona biz karşı çıkıyoruz. Devlet arazilerinin satılmasını istemiyoruz. TOKİ'yi de burada istemiyoruz. Burası Yarbaşı'nındır. Yarbaşı'nın kalacaktır. Tüm mücadelemizi de göstereceğiz. Saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Evet tamam arkadaşlar, ayaklarınıza sağlık. Sorusu olan varsa cevaplayabilirim.
Dilekçenizi verin. Verin.